Decathlon mücadelesi.
Hakem.
Okan Muhammed mücadelesi. Muhammed topla çıkmasını iyi bildi. Muhammed sol kanattan hızlı geliyor Muhammed. Muhammed goleyi yokladı. Serdar ikinci pozisyon, bir ikili mücadele. Kontrolü iyi. Murat vurdu direkt ve mükemmel bir gol olmuş Serdar. Şimdi hızlı gelişen bir atak, sert şut. Geldi şimdi çekilen top Selçuk tekrar. Uzun top Muhammed'e, Muhammed. Bas topu Muhammed, şimdi Onur oynadı. Onur'un şutu. Topla çıktı orta alanda Osman. Osman baktı kaleye, sol ayağıyla sert bir şut. Araya top kazandı arka tarafta Muhammed bomboş. Muhammed topu oyun alanında tuttu. 1'e 0 pozisyon, Muhammed içeri çevirdi. Şut ve Muhammed'e. Muhammed sıyıldı rakiplerinden. Şimdi Onur Selçuk'tan sekti top, bir kez daha sol tarafa çıkarttılar topu. Gelişini Osman çok sert vurdu savunma. Taha yerden pası Muhammed için, Muhammed kontrolü iyi olmadı. Oyun devam ediyor, Ömer'in şutu. Atakan Kalay'la gole çok yaklaştı Decathlon takımı. Şimdi Tolga önüne aldı. Berkay oynadı. Berkay biraz bekledi. Ahmet oynadı. Ahmet sol ayağıyla baktı kaleye. Ahmet sert bir şut ve gol geldi. Bir Decathlon hata daha. Muhammed. Muhammed sol taraf oynadı tekrar. Muhammed vurdu savunma. Seken top ve topa.